Bugün nereye gidiyoruz?
Yaylaya gidiyoruz, pikniğe.
Yaylaya piknik yapmaya gidiyoruz.
He.
Halam bugün bizi yaylaya piknik yapmaya götürüyor.
Evet.
Adem de.
Annem bizi pikniğe götürüyor yaylaya.
Bak suyu görüyor musun? Su kesildi gözde.
Güzel bir gezi olacağını ümit ediyoruz.
Peki. Hadi bakalım o zaman. Yayla yolu bizi bekliyor. Güzel yaylalar bizi bekliyor. Evet, yayla nasıl geçti?
Yayla çok güzel geçti, iyiydi. Yedik, eğlendik. Mangalımızı yaptık güzel güzel.
Evet, güzel bir piknik oldu.
Oturduk. Sohbet, muhabbet derken zaman geçirdik yani.
Evet, Fadik abla sen bir şeyler söylemek ister misin?
Köyümüz çok güzel vallahi, ne bileyim. Geldik, eğlendik. Sağ olsun annem getirdi. Kardeşim, abim. Allah razı olsun. Aynur gelin.
Evet, enişte.
Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederiz hepimize.
Hepinizi seviyorum. İyi ki geldik. Dediğimiz gibi köyümüz çok güzel.
Aynen.
Allah tekrar nasip etsin hep beraber.
Peki.
Kazasız, belasız, tatlı dil, güler yüz, sevgi, saygı.
Her zaman.
Herkese sevgiler öpüyorum.
Peki. O zaman devam ediyoruz. Evet. Adem, senden de bir iki cümle alalım.
Ne?
Yaylamız hakkında düşüncelerini, nasıl geçti bugün?
Vallahi yayla güzel. Yani gittik, eğlendik. Güzel anılar biriktirdik. Annem de sağ olsun var olsun. Evinin kapısını, malikanesini bize açtı.
Ha.
Bütün masrafları da annem çekti bu arada. Laf aramızda kimse duymasın yani.
<laughs>
<laughs> Sağ ol ana, kesene bereket.
Evet halacığım, senden de bir iki cümle alalım. Bugün günün nasıl geçti?
Çok güzel geçti, çok iyi geçti. Çocuklarımla pikniğe gittik, yaylamızı, kapımızı açtık. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, geldik.
Peki, herkese teşekkür ediyoruz.
Herkese selamlar.
Evet. Buradan herkese selamlar diliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yola devam.
Tamam.
Öyle mi? Yola devam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi ekip, gidiyoruz.
Evet.